Magazin dünyasının son birkaç gündür konuştuğu Sinan Akçıl ve Ece Erken aşkı sona erdi. Kısa süren ilişki sonrası iki isimden de paylaşımlar geldi. Şarkıcı Sinan Akçıl'ın sunucu Ece Erken ile birlikte olduğu ortaya çıkmıştı. Çiçeği burnunda sevgililer geçen hafta Samsun Havaalanı'nda bir kişi tarafından el ele yakalanmıştı. İkilinin sürpriz görüntüsü bir anda sosyal medyada gündem olmuştu. Erken'in yaklaşık bir buçuk aydır birlikte olduğu Akçıl'a ait Her Şey Güzel Olacak şarkısındaki “Her şey güzel olacak senle olunca... Söyleme bana aşka doyunca... Yalnız benim ol ömrün boyunca... Her şeyin farklı” nakaratını paylaşması dikkat çekmişti. Erken'in Akçıl'ın Burcu Kıratlı'yla evli olduğu dönemde şarkıcıya enişte dediği görüntüler de ortaya çıkmıştı. Sevgilisi Ece Erken'in kendisine yıllar önce enişte demesine Akçıl, hiç arkadaşlık yapmayan, hayatı boyunca belki bir kez görüşmüş olan hem de on sene önce birbirinin arkadaşı mı acaba? Ne evlilik yapmışım, zamanında hiç duymadığım dostluklar çıktı ortaya. Ayakları üstünde tek başına duran dev gibi milyonlarca kadına da salça olmayı bırakın sözleriyle sevgilisi savundu. Ece Erken, yeni sevgilisi Sinan Akçıl'ın yüzünü kapattığı bir fotoğrafı Instagram hesabından paylaşarak takipçilerini şaşırtmıştı. Ece Erken, sevgilisi Sinan Akçıl'la fotoğrafını paylaşıp eleştirilere cevap vermişti. Sunucu, seneler önce şarkıcıya eniştem dediği ve üç buçuk yıl önce eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun öldürülmesiyle ilgili açıklama yapmıştı. Erken, "Dediniz ki üzer, zamana bıraktım. Dediniz ki enişteci, dediniz ki öleni çabuk unuttun. Üç yıl oldu, bunun zamanı nedir, var mıdır zamanı? Ah, İşime, gücüme, evladıma, aşkıma verdim kendimi. Hor değil, hoş görün beni. Çok mutluyum, en azından şimdilik bırakın mutlu olayım" dedi. Erken'in Akçıl'ın kardeşiyle dans ettiği videoyu da paylaşması aileye girdi diye yorumlanmıştı. Ece Erken ile Sinan Akçıl Instagram'da birbirlerini takipten çıktı. Bu gelişme sonrası ayrılık dedikoduları başladı. Haberlerin yayılmasıyla çiftin ilişkilerini sonlandırdığı öğrenildi. Konuyla ilgili önce Akçıl, sonra da Erken sosyal medyadan açıklamada bulundu. Akçıl sosyal medya paylaşımında ilişkileri üç gün sürdü diyerek ayakta uyuyanlar, Ece üç gün sürecek bir ilişkiyi hak etmiyor bu bir. iki aydır süren bu birliktelik bazı fikir ayrılıkları sebebiyle sona ermiş olabilir. Ona enişteci diyerek yalan söyleyen gerizekalılar, iftira atıp geçmiş konuları masaya yatıranlar, e, ilişkiye karşı çıkan bazı fan grupları çok rahatlamasın. Çünkü bu en başta e, müthiş anneyi ve başarılı kadını her zaman çok güzel hatırlayacağım. Başarılı ve kendi ayakları üzerinde duran kadınları konuşmak yerine takdir edelim. Rusların güzel bir sözü vardır. Ülkemizdeki bazı tiplere de çok uygun, dedikodu cesaret istemez ifadelerini kullandı. Sinan Akçıl'dan sonra Ece Erken de açıklama yaptı. İşte o paylaşım, tadımı kaçıran kimseyi istemiyorum, huzursuzluk veren hiçbir olayın içinde olmak istemiyorum. Bana iyi gelmeyen insanlarla bir arada kalmak istemiyorum. Kaostan, kötülükten, ajitasyondan çok sıkıldım. Yaşasın kendi halindelik, yaşasın sakinlik. İkilinin neden ayrıldığıysa henüz bilinmiyor.